Efsane oyuncu nasıl kendi kocasının annesi oldu? Tuluğ Çizgen sansasyonel bir hayat yaşadı. 4 kez evlendi. Ancak hiçbirinde aradığı mutluluğu bulamadı. İkinci eşi kendisinden 17 yaş küçüktü ve bu evlilik sırasında birçok kez aldatıldığını itiraf etti. Şöyle anlatacaktı. 9 yıllık evliliğimiz süresince ayda 3-4 kez başkalarıyla birlikte oluyordu. Önce kızdım, bağırdım, çağırdım, sonra ana oğul gibi oluverdik. Gece dışarı çıkarken aman korun, hastalık falan bulaşmasın, kimseyi hamile bırakma diyecek noktaya geldim. Estetik operasyonlar da hayatının bir parçası oldu. Aldatılmanın verdiği travmalar ve yaşlanma korkusu onu birçok estetik yaptırmaya itti. Zaten güzel ve alımlı bir kadındım. Bir de estetik yaptırınca bazı sevenlerimin tepkisini çekti diye anlatacaktı. Aslında estetiklerinin sebebi farklıydı. Bir gün yağmurlu bir havada vitrine girdi ve burnunu çarptı. Kemik çıktı ve kemiği aldılar. Doktoru o ameliyat döneminde "Tuluğ Hanım, yüzünüze de bir şeyler yapalım" demişti. Doktoru ondan habersiz yüzüne askı yapmıştı. Ardından başka operasyonları kendi rızasıyla gerçekleştirdi. Göğsümü toparlattım, sarkan bacaklarımı çorap gibi çekip toparlattım. Bir de karnıma lifting yaptırdım. 23 kilo verdim. Böyle olunca da vücut sarkıyor. Elmacık kemiklerime de askı yapıldı diye anlatacaktı. Son yıllarında oyunculuğa devam eden Çizgen, Recep İvedik filminde de rol aldı. Ancak sinemadan ve televizyondan uzaklaşmasının nedenleri de oldukça çarpıcıydı. En son Seray Sever'in yapımcılığını yaptığı Can Bonomo'nun da oynadığı bir dizide yer aldı. O dizi yayından kaldırıldı. O noktada pes etti. Bir sürü emek veriyoruz, günah değil mi? Oyunculuk seni bırakmadan sen oyunculuğu bırak dedim kendime diyecekti. Tuluğ Çizgen kariyerinin sonlarına doğru Bodrum'a yerleşti ve İstanbul'u terk etti. Söylediğine göre diziler yüzünden İstanbul'u terk etmişti. Kararını artık İstanbul'u sevmiyorum, tasımı tarağımı toplayıp Bodrum'a yerleştim. Çok çektim dizilerden. Dizilere kızdım. Yaşamımı değiştirdim. Evimi değiştirdim. İstanbul'da ne var ne yok sattım sözleriyle dile getirdi. Bir dönem yakın arkadaşı Baykal Kent'in huzurevinde yalnız bırakılması da onu derinden etkiledi ve bu sektördeki acımasızlığı dile getirdi. Bu mesleğe başladığım gün Baykal'ı tanıdım. 30 yıllık arkadaşımdı. Yaşlandığında huzurevinde yalnız bırakıldı. Bu sektör çok acımasız. Kariyeri boyunca birçok dizi ve filmde rol aldı. Ruhsar dizisinin Gözüm Ablası, Ayrılsak da Beraberiz'in Mehveş Hanım'ı, Kaygısızların Fıskiyesi ve Perihan Abla'nın Meraklı Melahat'ı gibi unutulmaz karakterlere hayat verdi. Ayrıca Milyarder filmindeki unutulmaz yüzleşme sahnesiyle de hafızalara kazındı. Şimdi 76 yaşında olan Tuluğ Çizgen ekranlardan uzak bir hayat sürüyor. Son paylaştığı fotoğraflarda saçları beyazlamış olsa da enerjisinden hiçbir şey kaybetmemiş görünüyor.